Değerli izleyiciler, sevgili avukatımız Murat Tetik'in makamındayız ve Afşin'de e, Ocak-Şubat sayısı yayınlanan bir dergimizi kendisiyle konuşacağız. Murat Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Biz dergimize hayırlı olsun diyoruz öncelikle ama bu dergiyi sizden dinlemek istiyoruz.
Evet. Şimdi e, dergimiz aslında bugüne kadar var olmayan, daha doğrusu bu konularda hiçbir şekilde kaleme alınmamış bazı gerçeklerden yola çıkarak tüm Türkiye'ye, hatta daha ötesinde uluslararası planda da ses getirebilecek bazı gerçekleri e, değerlendirerek yayına verdik. E, ilk önce Türkiye'yi ele alan bir e, grupla çalışıyoruz. Yani e, Türkiye'nin farklı yerlerinde bulunan arkadaşlarımızla ortak bir düşünce içerisinde bu dergiyi hazırlamayı düşündük. E, ve şu anda Yaysat e, bayilikleriyle anlaşarak tüm Türkiye'de dergimiz her yere, Türkiye'nin her sathına dağıldı. E, buna ilk başta önemli bir şekilde geri dönüşler aldık, takdirler aldık. E, bu alanda var olmayan konuları ele aldığımız için güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Tabii yani farklı düşünenler elbette ki olacaktır. Ancak dediğimiz gibi temelde bilimsel yaklaşımlar sergilemeye çalışıyoruz. Bu anlamda dinler tarihi, arkeoloji, astronomi gibi konularda insanların dikkatlerini çekebilecek noktaları yakalamaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonrasında yeni atılımlar yaparak ve yeni düşüncelerle, yeni fikirlerle geliştirerek dergimizi hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda bir yerlere getirme çabası içerisindeyiz. İnşallah çabalarımızın karşılığını görürüz. Ee, bu noktada derginin içeriğine ve konu yapısına güveniyoruz. O noktada e, getirdiğimiz düşüncelere de güveniyoruz. E, bundan sonrasında halkın e, takdirine bırakıyoruz. İnşallah daha iyi çalışmalar yaparız diye düşünüyoruz.
Bilgelik cehaleti yıktı. Bu sloganla çıkmışsınız yola.
Evet. Evet, doğrudur.
Ee, inşallah uzun soluklu olur.
Evet.
Ee, peki hedefimizde ne var?
Hedefimizde yani insanlık tarihinin ilk başından itibaren bugüne kadar gelen şeylerin, olayların altında ne var? Biz bunu araştırmaya hedefliyoruz. Yani insanlığın ilk başlangıcını Adem olarak kabul edersek, ondan sonrasında insanlığa yön veren, onu bugüne getiren olayların temelinde neler yatmakta, bunu hem kutsal metinler anlamında değerlendirebiliriz, hem onun haricinde e, işte göklerdeki var olan şeylerin yeryüzüne müdahalesi e, gibi algılıyoruz zaten biz olayı. Dolayısıyla önemli dönüm noktaları nedir insanlık tarihinde, bunların temeli neye dayanıyor, bunları dile getirmek için de bir anlamda dergimiz çıktı.
Hedefimiz şu, hedefimiz insanlar aslında bugüne kadar ezberletilen şeylerin temelinde farklı şeyler olduğunu göstermek ve insanların ayrımlarını değil de birlikteliklerini esas almak. Yani birbirimizi çok farklı gören yaklaşımları ortadan kaldırmak. Haddi zatında bu anlamda peygamberler tarihine baktığımız zaman insanların birbirinden farklı gibi görünen ayrılıklarını ortadan kaldırarak peygamberlere insanları bir arada ve birliğe davet ettiklerini, hatta bunun İslami anlamda tevhid olarak e, dile getirdiklerini görüyoruz. Zaten bizim üniversalist sözcüğünün temeli de bu tevhidi, yani birliği ve insanların birleşmesini hedef alıyor.
Evet.
Dolayısıyla o sözcüğü de isim olarak seçtik ve kullandık. Bundan sonrasında zaten teknoloji geliştiği için hani fütüristik bazı şeyler vardır. Gelecekte şöyle olacak, böyle olacak gibi düşünceler var. Bizim algımıza göre de gelecekte insanlar artık sınırların ortadan kalktığı bir dünyada yaşayacak. Muhteşem bir teknolojik gelişim olacak. Artık açlık insanlar için sorun olmaktan kalkacak. Ee, yaşam çok farklı bir hale gelecek. İşte biz bunun müjdecisiyiz. Bunun olabileceğini e, ve ileride bambaşka bir dünyanın yaşanabileceğini e, düşünüyoruz. Dolayısıyla hedefimiz de bunu erkenleştirmek. Bir an önce biz bunu yaşama geçirebiliriz. Hedefimiz bu yani.
Ölümden sonra dirilişin tezahür ettiği bir mekandayız normalde Afşin dediğimiz.
Evet, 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 evet.
Peki Afşin'imizin tarihe, tarihine ne gibi katkıları olur bir dergi?
Şimdi Eshab-ı Kehf dediğimiz olgu zaten e, kutsal kitap e, diye nitelendirdiğimiz Kur'an'da zaten ayrıntılı bir şekilde Kehf suresinde anlatılıyor. E, onun öncesinde Hristiyan kaynaklarında da biz bunu gözlemliyoruz. Yani Hristiyan kaynaklarında da geçen bir Eshab-ı Kehf gerçeği var. Mesela bunların isimleri veriliyor. Süryani kaynaklarında ben bunları bizzat okudum. Mernuş, Debernuş, Kefeşte, Tayuş gibi isimler geçiyor. Hatta bu yöredeki insanlar bu isimleri kullanıyor. Ve bunun Latince kökenlerine indik mesela. E, Kefeşte Tayuş isminin kökeni mesela Kefas Taddeus. Yani bu isimlerin kökeninde Latin e, şeylerin olduğunu gördük. Dolayısıyla ileride, yani yakın bir gelecek ileri dediğimiz en azından ikinci, üçüncü sayıda buraya da değinmeyi ayrıntılı olarak e, düşünüyoruz. Bu noktada mağaranın bulunduğu yer, bunun kutsal kitaplardaki yeri, geçmişte neler olmuş, yani buna ilişkin bir mahkeme kararı alınmış ama ister istemez diğer yerlerde, mesela Azerbaycan'da da bir Eshab-ı Kehf var, Tarsus'ta da var, Efes'te de var vesaire de var. Peki bunun aslında ne var? Şimdi bizim derginin temel şeyi de gerçekliğin ne olduğunu sorgulamaksa, bunu maddi planda yapıyoruz, ruhani bir şekilde yapmıyoruz. Yani işte ben rüyaya yattım, şunu gördüm vesaire. Tamamen maddi planda gidiyoruz. Dolayısıyla Mağara arkadaşları denilen, Eshab-ı Kehf denilen olguyu da ileride ayrıntılarıyla dile getireceğiz. Ve ona ilişkin bu yörede neler yaşanmış. Çünkü ben onu, orayı da gezdim ve gördüm çok, hatta beş altı kere daha bile fazla gittim. Orada eski bir kilisenin kalıntıları olduğunu, daha öncesinde de başka kalıntılar olduğunu fark ettim. Dolayısıyla bunları yazacağız, bunları dile getireceğiz. Buradan da hem e, Afşin'in tanıtımına ileride bir katkıda e, bulunabileceğimizi inşallah düşünüyoruz. Bu anlamda güzel bir belde olarak da zaten Afşin'e e, özel bir ilgimiz var. İnşallah faydalı olacağını düşünüyoruz. Önemli olan bundan sonra derginin devamını getirmek ve bu konuları e, ayrıntılı olarak işleyeceğiz.
Ev sahibi olarak, Afşinli olarak uzun soluklu olmasını temenni ediyoruz, arzu ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum ben bu noktada. Çok sağ olun. Ben de sizleri bu ziyaretinizden ve değerli katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bizim de amacımız gibi uzun soluklu olur ve aslında yazacak, söylenecek çok şey var. Her ne kadar yerel bir planda yaşıyorsak hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda e, faydalı ve güzel işler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bu noktada da yine sizlerin katkısından dolayı da teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.